Peki Almanya yolculuğu, bir anda da başa dönüyorum şimdi.
Okay.
Almanya'da e, yani doğduktan sekiz sene sonra mı Almanya'ya gidiyorsunuz?
Hayır, aslında eee, annem bana hamileyken babamın kağıtları, Almanya kağıtları çıkıyor. Hatta ismi o yüzden Hülya, Hülyalarımız olduğu için.
Anladım.
Beni bebekken götürüyorlar.
Aa, çok ilginç.
Sonra üç yaşımda e, geri getiriyorlar. Sivas Gemerek doğumluyum ben.
Evet.
E, sonra halamın yanında kalıyorum sekiz yaşıma kadar. Sonra sekiz yaşından sonra Berlin maceram var. İşte on yedi yıldır da İstanbul'da yaşıyorum. İki şehirde yaşıyorum aslında. Berlin ve İstanbul'da.
Ha, hala Almanya'ya gidip geliyorsunuz.
Tabii, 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 evet.
Müthiş bir şeymiş.
<chuckles> Ya.
Nasıl gidiyor iki hayat?
Ya şimdi, e, ya şimdi şöyle oluyor, bu galiba göç çocuklarında hepimizde aynı. Bizim bir ana vatanımız var, bir de baba vatanımız var.
Güzelmiş bu tabir. İlk kez duydum.
Ya, evet.
Çok güzel.
Ve biz işte bir şekilde iki tarafa aitiz. Ama ben işte İstanbul'u çok seviyorum, Türkiye'yi çok sevdiğim için burada yaşamaya karar verdim.
Peki Türkçeniz çok güzel.
Ders alıyorum aslında, değil, değil. Hala alıyorum, evet.
Gerçekten mi?
Çok kötüydü. Gerçekten tedirgin oluyorum çoğu zaman oynarken. Çok korkuyorum küçük çocuk gibi. Ee, işte ilerlemeye çalışıyorum.
Şimdi Almanya'da yaşadınız. Sonra peki oyunculuk, bu sektör nasıl hayata girdi? Nasıl oldu? Bu hikayeyi de çok merak ediyorum.
Ya aslında şimdi şöyle, ben normalde gerçekten make-up artistim.
Yani makyözsünüz.
Tiyatro için. Şimdi şöyle, makyöz, hani makyaj ve saç değil.
Evet.
Bütün işte peruktan tutun bir make-up artistim ben tiyatro için.
Türkçe karşılığı nedir?
Ya aslında make-up e, artist oluyor. Hani e, sadece Türkiye'de ve Fransa'da ayrı. İşte vizajistle e, saç ayrımı var. Şimdi Almanya'da hepsini yapmak zorundasınız.
Hmm. Yani siz aynı zamanda hem saç hem makyaj uzmanısınız aslında.
Makyaj, evet. Evet.
Bunun eğitimini mi aldınız?
Aldım, evet.
Müthiş bir şey.
Evet ve çok seviyordum ve bunu on iki yaşımda biliyordum, tiyatroda çalışmak istediğimi. Ama oyunculuk hiç düşünmüyordum. Çekingen, utangaç biriydim ben. Bence hala yer yer.
Sessiz birisiniz gerçekten, evet.
<chuckles> Evet, yani çok çekingenim, dim. E, sadece şey yapmak istiyordum, tiyatroda olmak istiyordum. Bu ışık dizaynı olabilirdi, bu kostüm dizaynı olabilirdi.
Ha.
Make-up artisti seçtim.
Çok ilginçmiş. Peki bunda plastik makyaj da dahil mi?
Var, vardı, evet, hepsi vardı.
İşte gençleştirme, yaşlandırma, karakter değiştirme bir oyuncunun üzerinde.
Hepsi, hepsi, evet, evet. Evet, bıyık yapma, kaş dikme, hepsini öğrendiğim altı yıl eğitim, altı yıl eğitim vardı.
Müthiş bir şey. Kaç sene icra ettiniz sanatınıza?
İşte eğitim sürecinde oyunculuğa e, mecburi kaldım, rica ettiler.
Sürdü. Neden?
Ya aslında çalıştığım tiyatroda bir oyuncu e, ayrıldı aniden.
Bir dakika, siz eğitim alıyordunuz.
Ya şimdi şöyle bir şey var, konsept anlatayım.
Lütfen.
Şimdi bir e, siz e, make-up artist olmak için bir kuaför diplomanız olması gerekiyor.
Tamam.
Ve iyi bir e, yerde ders, hani eğitilmiş olmanız gerekiyor. Sonra sizi bir make-up artist alıyor. Diyor ki e, o make-up artist tiyatroda sizi eğitiyor. Es-
Tiyatroda bir make-up artistin yanında asistanlık yapmaya başlıyorsunuz gibi bir şey bu, değil mi?
Evet, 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 evet.
Tamam.
Ve orada bütün eğitim ve okulla beraber paralel e, çalışıyorsunuz. İşte e, defilelerde çalışıyorsunuz, filmlerde çalışıyorsunuz, tiyatroda ve bunu size e, hocanız öğretiyor.
Tamam. Okulunuz yönlendiriyor peki size buna, değil mi?
Evet, evet, evet.
Bir make-up okulu var Almanya'da.
Evet ama şimdi sistem değişti biraz.
Müthiş bir şey. Ha.
Onu, şimdi daha çok özel okullar var. Bir yılda çözebiliyorsunuz. Ama bizim dönem, dönemimizde biz diplomamız olması gerekiyordu.
Anladım.
Ve e, tiyatrodaki bir usta sizi alıp eğitmesi gerekiyordu vesaire vesaire.
Müthiş bir şey.
Biraz daha zor bir süreçti.
Kapsamlı ve uzun.
Evet. Ve o arada e, bir e, oyuncu arkadaşımız ayrıldı tiyatroda. Ve ben de oyunu hep izlediğim için e, sanat yönetmenimiz e, sen oyna dedi. Şimdi bir oyuncuyu anlatacağımıza girmeyi, çıkmayı vesaire. Ben dedim ki hayatta oynayamam.
Evet, sizde ne gördü?
Hayır. Ya aslında bence çaresiz kaldığı içindi galiba.
Çünkü diyorsunuz ya sessizdim. Hani sadece mesleğim için oradayım. Yani bu, burada bir şey görmüş olmalılar size.
Ya bir gençlik tiyatrosunda oynadığımı biliyordu. Belki onunla ilgili.
Ha, tamam. Bir geçmişte bir sahne var.
Ya. Ama çok küçük, çok küçük.
Küçük de olsa. Olsun.
Ya okay.
Tamam.
Ve bence çaresizlik bazen e, işte en kolayını düşünüyor. Bence en kolay çözüm onun için oydu.
Tamam.
Sonra ben de tabii çok e, korktum, hayır dedim ama rica ettiler, yok diyemedim.
Hayır dediniz.
E, ve sonra oynadım ve çok komik buldular beni. Sonra kadroya aldılar. Sonra işte e, dört beş yıl beraber sürdürdüm e, make-up artistlikte e, oyunculuğu. Sonra artık vazgeçtim. Sonra bir film e, kamera önü oyunculuk e, başvurusunda bulundum. Bursu kazandım ve onu okudum.
Eğitim.
Evet.
Eğitiminizi o tarafa çevirdiniz.
Evet. Çünkü e, işte tiyatroda on iki yıl kadrolu çalıştım.
Oo.
Evet, evet. O yüzden böyle şey, e, oyuncu olmak zorunda kaldım. İyi ki.
Çok güzel cümleymiş, oyuncu olmak zorunda kaldım.
<chuckles> Ama çok seviyorum. İyi ki olmuşum. O da ayrı.
Peki anne baba ne dedi bu süreçlere?
Ya şimdi o orası başka.
Evet.
Emm, çünkü bizim, eee, yani biz, eee, bir getoda büyüdüm ben ve benim babam çok tutucu ve kabadayı bir adamdı.
Aa,
Genelde Sivaslılar öyledir çoğu zaman ve, eee, gerçekten böyle, hani, üzmemek için onları böyle gerçekten bir sanat eseri gibi yavaş yavaş onları, emm, alıştırdım.
İlk annenize mi söylediniz?
İlk anneme söyledim.
Eee, sonra babam, eee, hep gazete okur. Tabii bir yerde sonra şey var, işte ilan okuyor, Hülya Duyar falan. Sormuyordu, sormuyordu, sormuyordu.
Ha bayağı siz ilerlediniz, gazeteye çıkacak kadar baba hala bilmiyor.
Tabii, ta- <chuckles> Aslında biliyordu tabii.
Bayağı sessizmişsiniz.
Bence ama annem bildiği için söylemiştir.
Bence de. Kesin.
Ama sonra artık, eee, şey, bir dönem sonra, emm, annem şimdi hâlâ şey anlatıyor, ben izin istedim diyor, ben onay verdim diyor. Okay, ben de teşekkür ediyorum çünkü, eee, engel olmadı. Ama korkarak çalıştım iki üç yıl.
Babanız?
Sonra babam, eee, şey, eee, sanki sonradan şey gibi, eee, konu olmadı.
Aa!
Ya.
Bu ne demedi, başarılı ol arkandayım demedi.
Hayır, hayır. Ya şimdi, eee, şimdi babamla iletişimimiz biraz, eee, yani çok yoktu.
Hiç mi konuşulmadı? Ha.
Yani konuşmazdı genelde.
Hmm.
Ama bir şey demediğinde kabuldü. Yani o yüzden.
Ha, sessizlik kabul demek.
Evet, evet.
Fırtına öncesi sessizlik değil.
Evet ama bir an böyle şey korktuğum anlar oldu.
Değişik. Ha.
Yani okay. <chuckles> Dedim ok, emm, yani, eee, bir başka bir süreç o. Yani bütün çocuklara da babalara da annelere rica ediyorum çocuklarını dinlesinler ve, emm, yardımcı olsunlar diye.
Evet. Konuşmak kıymetli değil mi?
En kıymetli şey. Bir de annemize babamıza en kıymetli bir şey.
Konuşuyor olmak, evet. Sonra ardı arkası kesilmeyen işler yapıyorsunuz. iki bin ikide mi başlıyorsunuz?
Evet.
Yanlış mı biliyorum?
Ya şimdi oyunculuğa, e, iki, yani doksan ikide başladım.
Yok, çok önce başladınız tiyatroya.
Başladım, evet. Sonra, e, yani Türkiye'de, e, ne zaman başladım? Şimdi Almanya'daki çok uzun.
Evet.
E, Türkiye'de ilk İbrahim Tatlıses'le başladım. İlk yönetmenim İbrahim Tatlıses.
Ne diyorsunuz?
Evet. <chuckles> Çok teşekkür ederim.
Müthiş bir başlangıç.
Ama yayınlanmadı o proje.
Ha.
<chuckles> Sonra, e,
Nasıl oldu peki Almanya'dan Türkiye'ye gelip İbrahim Tatlıses'le?
Gülse, aslında Gülse Birsel, e, pro, Avrupa Yakası için çağırmıştı beni.
Evet.
Ama Türkçem çok kötü olduğu için olmadı o proje.
Ah.
Oradan İbrahim Tatlıses kendi.
Gülse sizi nasıl keşfetmiş?
Ya, e, şimdi Almanya'da tabii oynadığım birkaç filmim var, e, ve oradan.
Tamam. Oradan keşfetti.
E, evet, evet. Çünkü Almanya'da da çok işler yaptım Ceyda Hanım. O yüzden tiyatrolar kurdum, e, yönetmenlik yaptım. Tabii çok orada işlerim.
Müthiş bir şey.
Evet, evet.
Hala devam ediyor musunuz?
Ya şimdi Türkiye'ye geldim, yoğunlaştım. Şimdi tabii, e, yine dönüp tabii birkaç şey yapmak istiyorum.
Ne kadar zamandır Almanya'da yönetmen olarak bulunmuyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, e, söyleyeyim, aslında, e, ben bizim iş meslek alanının her şeyini seviyorum. Burada da yapımcılık da yaptım. Caveman diye bir oyun yaptım.
Müthiş.
Ya şey, bütün her şeyi seviyorum.
Yani, emm, tek yazamıyorum. Eee, senarist olsam çok hikâye yazmak isterdim ama, eee, maalesef.
Ama s-, anlatıp bir senaryo grubuna, senarist ekibine yazdırabilirsiniz diye düşünüyorum.
Tabii, tabii. Evet, evet, evet.
Peki İbrahim Tatlıses'le ne yaptınız ilk Türkiye'de?
Ya, aslında bir, eee, Haldun Dormen vardı, Nilgün Belgün vardı. Aslında ilk, eee, tecrübem çok keyifliydi, eee, tatlıydı ama sonra yayınlanmadı.
Sonra
Meral Okay, eee, ustamla buluştuk ve bir evet, evet.
Allah rahmet eylesin. Benim de hayatıma dokunmuş çok kıymetli bir isim Meral Okay.
İnanılmaz. Çok seviyorum onu.
Evet.
O, eee, şey yani evet.
Bizi duyar o.
Onu anmadığım bir günüm yok.
Evet.
Çok seviyorum.
Kıymetlerimiz var ya ülkemizde ve çok büyük kıymetler onlar.
Çok.
Meral Okay da onlardan biriydi gerçekten. Ve işte anmazsan, yani anıyorsan ölmüş sayılmıyor benim için.
Asla.
O yüzden hep yaşayacak çok güzel kıymetlerimiz var bizim bu hayatta.
Evet, evet.
Peki böyle ç-, karışık karışık gideceğim. <laughs> Yalı Çapkını.
Evet. <chuckles>
Ee, sizin sanırım aslında sektörde oyuncu anlamında Türkiye'de hayatınızı değiştiren bir şey oldu diye düşünüyorum. Ne oldu Yalı Çapkını'ndan sonra?
Benim için mi?
Evet.
Eee, ya, şimdi şöyle, eee, aslında Yalı Çapkını'nı çok seviyorum. Eee, yani bir şey, eee, nasıl söyleyeyim, eee, şöyle yapmam gerekiyor. Ben bir, eee, O G M fanıyım. Onur Bey'in ve Gürsel Hanım'ın hayranıyım. Ben de artık kadrolu oyuncu gibiyim neredeyse.
Ne güzel.
Çıkmak istemiyorum O G M'den.
Haklısınız.
Eee, ki, eee, şey, eee, haksızlık olmasın, çok iyi pro yapımlar falan var ama ben çok seviyorum.
Çok. Yani sektörde çok kıymetli ve işinin hakkını veren yapım şirketleri ve yapımcılar gerçekten gün geçtikçe çoğalıyor.
Eee, evet.
Ama insan böyle oyuncu olarak seçiyor yani arasında ister istemez.
Evet.
Aynı sayfadayız sizinle fikir olarak.
Oh, ne güzel.
Kesinlikle.
<chuckles> Umarım bir gün bir de bu arada size oyuncu olarak hayranım.
Çok teşekkür ederim.
Aşığım size yani gerçekten.
Sa- Ay sizden bunu duymak ne kıymet.
Ya, inanılmaz muhteşemsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Onu da yanı sıra, eee, söyleyeyim lütfen.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Onore oldum.
Gerçekten, emm, ve, emm, işte Yalı Çapkını'nda oyuncuyum yani seviyorum o, eee, ekibe dâhil olmayı.
Teşekkür ederim. Şimdi sektörün hemen hemen her alanını tutmuş bir oyuncu olarak bir dizide oynamak nasıl bir duygu? Yönetmen olarak, işte make-up artist olarak ama bir yandan da oyunculara da destek olduğunuzu duydum. Yanlışsam ne olur düzeltin beni.
Evet.
Aslında Türkiye'de oyuncu koçu diye çevir söylüyoruz bunu ama ben hani aslında o bir öğretmenlik, koçluk gibi değil daha çok öğretmenlik.
Ya. Evet. Evet.
Oyunculara öğretmenlik yapıyorsunuz. Hepimizin ihtiyacı olan bir şey aslında.
Evet, ben de ders alıyorum bu arada, kendim de alıyorum. Ya, eee, bir de biraz önce, şey söylediniz, ben gerçekten salak bir oyuncuyum.
Almalıyız zaten.
Ben her hayır, bunu çok severek söylüyorum.
Estağfurullah demeyin öyle.
Ben her sette küçük bir sahnem olsun ve korkarak oynuyorum ve, eee, diyorum ki umarım halledebilirim bu sahneyi, umarım oynayabilirim diyorum.
Bildiğiniz bir yerden oyunculuk yapmak daha kolay değil mi?
Ya, şimdi şu
Eğitmen kimliğinizi de içine katarak soruyorum aslında.
Ya, aslında eğitmen kimliği şöyle bir şey, eee, Herkes bir oyuncunun kendi felsefesi var.
Evet.
Ve benim felsefemde şey var, bakalım bugün ne çıkacak? Ve karşımdaki oyuncu arkadaşım gözüne bakarım ve gerçekten ürkek, korkak bir oyuncuyum ben. Şey, çok çalışırım evde ama
Bana o, yani orada söylemek istediğiniz şey bence açlık ve hani bilmiyor, yani her sahnede bilmiyorum diyen bir yerden performans göstermek sanki.
kelime olarak yanlış. Evet, asla bilmiyorum. Gerçekten, gerçekten öyle. Yani siz yönetmenimle konuşabilirsiniz. Bazı yönetmenler ilk başta e, söylüyorum. Hocam ben hani hakimimdir e, hikayeme, dramaturjiye falan ama e, sakın korkmayın e, diye sakinleştirebiliyorum yönetmenleri önceden. Sonra tabii rolüme alıştıktan sonra oyuncu arkadaşım alıştı. O bir toparlanıyor falan ama gerçekten şey e, diyorum nasıl baş edeceğim diye bir panikle oynuyorum her seferinde.
Ama oyunculuğun ilk sorusu bu olmalı değil mi Hülya Hanım?
Ya onun şimdi her oyuncu kendine göre karar versin.
Öğretmen kimliğinize soruyorum. Her oyuncunun karakteri ele alış biçimi zaten bu bilgisizlik ve meraktan gelmemeli mi?
Evet, bunu e, şimdi şöyle bu konuda hassas davranmak istiyorum. Şimdi e, benim için evet, e, benim hocalarım da öyleydi. Öyle eğitimler aldım. E, bir konuda hani hep sıfırdan başlamak. Siz zaten çok güzel başladınız oyunculukla ilgili. E, ve Kar Bey'le de anlattığınız şey doğru. Ama şimdi bazı oyuncular var, onlar başka bir yerden e, beslenip oynuyor.
Tabii.
O yüzden e, aynen, aynen, aynen.
Zaten o yüzden oyunculukta bir sürü teknik var aslında, değil mi?
O yüzden ama ben bazen şey istiyorum diyorum, hani biraz daha cool olsam güzel olabilirdi diye düşünmüyor değilim.
Yani bilen bir yerden mi durmak?
Ya hayır aslında e, biliyoruz.
Evet.
Ezber, teknik olarak biliyoruz matematiğini ama sonra bir matematiğin arasında bir sürü nüans var, duygu nüansları.
Tabii ki. Evet.
O ne çıkacağını bilmiyorsunuz.